İskenderun Teknik Üniversitesi'nde gerçekleştirilen tanıtımla hem üniversitenin yaptıkları faaliyetler anlatıldı, hem de İSTE bünyesinde kurulan gastronomi mutfağının açılışı yapıldı. İskenderun Teknik Üniversitesi'nde gerçekleştirilen toplantıya İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz, İskenderun Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Ayhan Tosyalı, İş İnsanı Recep Atakaş, Nuri Ülsen, öğretim görevlileri ve davetliler katıldı.
Yapmak üzere.
Gastronomi mutfağının açılış öncesinde davetlilere üniversitenin son durumunu ve bugüne kadar yapılanları İskenderun Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tolga Depçi tek tek anlattı.
Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayarak aramızda bulunmanız ayrıca bir bizim için bir onurdur. iki bin yirmi bir yılı içerisinde üniversitemizin tüm bileşenleriyle, gerek akademik gerek idari personeli, yalnızca onlara değil tüm şehrin dinamikleriyle beraber olarak özellikle çok değerli hayırsever iş adamlarımızla beraber, tüm protokolle beraber yapmış olduklarımızı size bir sunum şeklinde hazırladık. Ve hayal etme becerisine sahip, problem çözmeye odaklanan, girişimci ve üretken, liderlik vasıflarıyla donatılmış, sorgulayan, bilgi okuryazarlığı ve esnekliği yüksek olan, yetenekleri keşfeden, geliştiren bireyler yetiştirilmesi. Birey dememizin amacı şu, yalnızca üniversite deyince aklınıza öğrenci gelmemesi gerekiyor. Üniversite bir bütündür. Tüm bileşenleriyle, çırağı, kalfası, ustası, sanayisi, iş adamları, hepimizin bir birey olarak nitelendirmemizi üniversitenin bunları önderlik yapması gerekiyordu. Şu anda üniversitemizin yeni vizyon ve misyon olarak bunu belirlemiş durumdayız. Öncelikle kurumsallaşma olmazsa olmazdı. Bir kurumun kurumsal kimliğini oturtursanız eğer, sonra değişen ne olursa olsun kurum daha çok ileri gider. Arkasından bölgede yine en büyük eksiklerini olan petrol arama araştırma merkezimizi şu anda kurduk ve ülke teklifimizi göndermiş durumdayız. Tüm cihazları alındı, laboratuvarı hazır hale getirildi. Onay aldıktan sonra tüm bölgeye, limana özellikle diğer yakıt istasyonlarına her birine destek olacak duruma gelecek üniversite.
Gastronomi mutfağının hazırlanmasında eksiklikleri bulunan tüm malzemeleri Milletvekili Suzan Şahin'in tamamladığını belirten Depçi kendisine teşekkür etti.
Özellikle teşekkür Sayın Vekilimiz Suzan Şahin Hanım'a gelmesi gerekiyor. Eksiklerimizi söyledik. Sağ olsun Suzan Vekilimiz olmazsa olmaz dedi. Bütün cihazları gönderdi. Sayın Vekilim çok teşekkür ederim.
İş insanı Recep Atakaş'ın üniversitede bilime çok ciddi destek olduğunu belirten Depçi, araçlarımızın yarışında bizlere ciddi destek vermişti. Bu aracı kendisine hediye edeceğiz demesi üzerine iş insanı Atakaş, bilim benden daha önemli, aracımız okulda kalsın işe yarasın dedi.
Üniversitede kalmasının daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Yapılan konuşmalardan sonra ise protokol üyelerinin katılımıyla gastronomi mutfağının açılışı yapıldı.
Eksiğimiz vardı.
Şu anda her dediğiniz gibi şu anda mutfak, şey, bu pasta reyonunun sağ olsun Suzan Hanım e, cihazlarını aldı. Ön taraftan üniversite kuruldu.
Vallahi abla ben de o zaman böğürtleninin tadına bakacağım. Dışarı gelmeden.
İki, iki, iki kişiyle beraber.